Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yeni dünyamız var, Lucky Block dünyası ve yeni coin'imiz var, Lucky Coin arkadaşlar. Kasması gerçekten çok zor. Ama ben A F K bir yöntem geliştirdim. Bu sayede arkadaşlar bir sürü pet kasıyorsunuz. Bir de bunun yanında coin kasıyorsunuz arkadaşlar. Double kazanç. Şimdi bu A F K yöntemimi göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Öncelikle bunun için arkadaşlar public bir sunucuya gitmeniz gerekiyor. Yani V I P sunucuda kesinlikle kasamazsınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zor. Şimdi public bir sunucuya geçmeden önce arkadaşlar dün akşam canlı yayın yapamamıştık ama bu akşam kesinlikle canlı yayın yapmayı planlıyorum. Siz de istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atıp yorum yazıyorsunuz ki bana bunu bildiriyorsunuz abi. Şimdi şöyle göstereyim, bakın arkadaşlar bayağı bir pet kastım. Yani gördüğünüz gibi bu şartlarda gerçekten iyi pet kastığımı düşünüyorum. Çünkü oyun biraz zorlaştı. Ve bunları arkadaşlar coin harcamadan kastım. Bakın hiç coin harcamadan bu kadar Rainbow Mythic Pet'i ve Hardcore arkadaşlar hepsini çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz. Göstereceğim zaten. Şurada da biraz eski petlerimiz var. Daha coinlerim var bir sürü arkadaşlar. Bunları da harcayacağım. Bu akşama yetiştirmeyi planlıyorum. Şimdi gelin bir public sunucuya geçelim. Şimdi arkadaşlar public bir sunucuya geliyorsunuz. Tamam, bakın public bir sunucu ama böyle her public sunucu olmaz arkadaşlar. Böyle gezeceksiniz. Adam akıllı gezeceksiniz ve gerçekten bu işi yapan, kasan adamlar varsa onlarla birlikte A F K kalacaksınız. Evet, başında durmanıza gerek yok. A F K bir şekilde kasılabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim normalde dün akşam böyle kastığım bir server vardı. Adamlar organize çalışıyordu. Ben de şans eseri oraya gittim. Ya böyle Türk falan değil, bildiğiniz yabancılar arkadaşlar. Kendi ekibinizi de kurup yapabilirsiniz. Abi ne yapıyorlar size söyleyeyim. Bakın burada da sanki ona benzer bir şey var. Hemen hemen var. Bak bu adam bu adam şu an A F K ve bilerek bu köşede duruyor arkadaşlar. Galiba döner metodu uyguluyor ve şu an her yere e, ulaşmaya çalışıyor. O yüzden de şu köşeye koymuş kendisini. Şimdi benim gittiğim serverda şöyleydi. Bu mavi bölgede bir adam vardı. Şu sarı bölgede bir adam vardı. Mesela burada eksik arkadaşlar. Çoğu blok şu sarı bölgeye düşüyor ve sarı bölge kör noktada olduğu için oraya kimse ulaşamıyor. Burada bir adam, burada bir adam, şu aşağıda bir adam. Ben de şu yeşil bölgede duruyordum arkadaşlar. Bir arkadaş da şuradaki sarı bölgede duruyordu. Herkes bir bölgede duruyor, tamam mı arkadaşlar? Şu şeyleri çıkartalım. Titanikler zorlaştırabilir işimizi. Şimdi herkes kendi bölge seçiyor. Bak kırmızı bölgede var, morda var, bak mavide var arkadaşlar. Ha o A F K değil galiba. Şu yeşildeki A F K. Herkes bir bölgede duruyor, tamam mı? Sonra arkadaşlar şimdi e, ok yönüne basıyorsunuz. Sadece oka basıyorsunuz. Sağ sol fark etmez. Böyle döndürüyorsunuz, tamam arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra slash işaretine basıyorsunuz ki buradan gördüğünüz gibi e, chat açılıyor. Ondan sonra elinizi çektikten sonra artık bu dönme işlemi sonsuza kadar devam ediyor arkadaşlar. Bunu yaptınız mı? Bu bir arkadaşlar.
Bundan önce de auto clicker ayarlıyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir auto clicker, hiç fark etmez. Bu dönme işlemini durdurmak için oyunda, oyun değil arkadaşlar, herhangi bir oyunun dışında e, mouse'unuzla bir yere tıklamanız gerekiyor. Yoksa sürekli döner, ben size söyleyeyim. Şimdi bunu böyle ayarladıktan sonra arkadaşlar ben mesela şuradan göstereyim. Yani benim kullandığım şu an Auto Clicker Bipolar iki nokta sıfır kullanıyorum ama herhangi bir şey olabilir. Hiç fark etmez. Şimdi şunları bir sıfırlayalım arkadaşlar. Ben bunu yirmiye çekiyorum, tamam mı? Bakın buradaki şu e, klikleme hızı arkadaşlar şurası. Ben bunu yirmiye çekiyorum. Burayı da olabildiğince işte dokuzla dolduruyorum. Yani sonsuza kadar do-, yani nereye kadar tekrar edebiliyorsa, şu tekrar etmek demek zaten, repeat yazıyor burada. Buradan pick diyorum arkadaşlar. Yani ekrandan herhangi bir nokta seçeceğim, tamam mı? Bakın şu sarı çizgiyi böyle tam sarıyı böyle yukarıya doğru kaçmış bir ufuk çizgisi gibi görünen bir çizgi var ya. Onun biraz yukarısına tıklatıyorum arkadaşlar. Ondan sonra o artık kopyalamış oluyor o noktayı. Sonra ben buradan add'e basıyorum. İstediğiniz kadar ekleyebilirsin. Önemli değil arkadaşlar. Daha sonrasından autoclicker'ım benim F dört ile çalışıyor. Ee, bakın burada yazıyor zaten. <laughs> Aynen burada yazıyor. Start F dört, stop da F dört diyor. Yani F dört ile başlatırsın, F dört ile durdurursun diyor adam. Tamam, bunu tekrar aşağı indirebiliriz. Şimdi tekrar ok yönüne basıyorum. Sağ sol fark etmez arkadaşlar. Buradan tekrar elimi çekmeden slash'a bastım. Ee, number'ın üstünde, sekizin üstünde bir slash var, oraya basabilirsiniz. Sonra elinizi çektiğinizde bakın bu sonsuza kadar devam ediyor arkadaşlar. Buradan F dörde basıyorum. Auto clicker'ımı çalıştırmış oldum. Şu an şansıma bu bölgeye kutu düşmüyor ama bakın arada bir tıklıyor, işaretliyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bunu yaptığınız sürece bir tane kutuya kesinlikle dokunmuş oluyorsunuz ve kırmış oluyorsunuz. Kırdığınız için, puana katkıda bulunduğunuz için hem puan kasmış oluyorsunuz hem pet kasmış oluyorsunuz ama şu an bu bölge iyi değil. Ben başka bir bölgeye gideceğim. Mesela sarı bölgeye çok dokunamıyorlar. O yüzden ben sarı bölgeyi tercih ettim arkadaşlar. Şu kör nokta olan sarı bölgeyi tercih ettim. Şimdi bakalım autoclicker'ımız. Gördüğünüz gibi bakın bir milyon, iki milyon, üç milyon kasıyor abi. Buraya hem düşecek, böyle takır takır düşecekler şeyler, bloklar. Ben de bunları kasacağım. Bayağı easy, bayağı kolay kullanması zaten. Ki görüyorsunuz ki arkadaşlar, yani bu arada tekrar F dörde basarak durdurabiliyorsunuz. Ki görüyorsunuz ki iki nokta iki milyar arkadaşlar, yani neredeyse iki nokta üç milyara yakında coin kasmışım. Çok iyi bence. Yani o kadar pet kasıp üstüne bu kadar da coin'imizin olması çok iyi. Şimdi ben geleceğim arkadaşlar, şurada biraz <clears throat> yumurta çatlatacağım. Yani bakalım, deneyelim şansımızı. iki nokta üç milyarımız var. Ha bu arada Bu arada hemen e, şunları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunları bir çıkartalım üstümüzden. Şimdi gelelim burada ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben birazcık fazla e, takıntılı olduğum için böyle boş durunca böyle sinirim bozuluyor. Ama gerçekten şu e, Block Diamonds'lara hiç gerek yok. Hiçbir şekilde coin harcamanıza gerek yok. dört yüz elli milyon vermeyeceğim zaten. Şuraya kadar yüz milyon, yüz elli milyon falan vermişimdir. O yüzden gerisini vermek istemiyorum. Şu kesinlikle önemli arkadaşlar. More coins, yani gerçekten bu çok önemli. Bunu kesinlikle maxlamanız gerekiyor. En sonuncusu yedi yüz elli milyon istiyor arkadaşlar. Strength'i de denemek için fullledim ama gerçekten şunu gördüm, gerek yok. İlk üçe kadar fullleyin, tamam. Fullledim şu Strength, yani gücünü fullledim petlerin. Gene üç kez de kırıyor. O yüzden hiç gerek yok. Yine de sizin dört beş kez falan o civarlarda kırıyorsa şöyle bir ilk iki blok üç blok yükseltebilirsiniz. Fulllemenize hiç gerek yok arkadaşlar. More Booster. Ben bunu anlamadığım için üçe kadar <laughs> yükselttim arkadaşlar. Bunun hiçbir olayı yok. Size şu boostlardan veriyor. Ee, hemen gösterelim. Şu boostlardan veriyor. Gördüğünüz gibi hiç ihtiyacımız yok. Çünkü daycare'den dolu dolu geliyor arkadaşlar. Daycare'den dolu dolu geliyor. Buradaki bir tane iki taneye gerçekten hiç gerek yok. En aşağıdaki tabii ki önemli. Egg'ten çıkacak huge pet şansını arttırıyor arkadaşlar. Ben dört blok yükseltebildim ama beşinciyi yükseltemedim. Çünkü iki nokta yirmi beş milyar istiyor arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek. Şu an istesem yükseltirim tabii ki ama o kadar coin'i buna harcamaya gerek var mı yok mu onu bilmiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, paramızı bitiremedik. Hala bir sekiz yüz milyona yakın var. Bayağı bir uzun sürdü bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Bayağı bir çatlattım. Hatta huge pet bile çıkartmışız. Gerçekten inanmıyordum huge pet çıkartacağını. Hatta iki kişi huge pet çıkartmış arkadaşlar. Şuradaki M R, M R G R diye bir tane daha bir oyuncu var. O da huge pet çıkartmış arkadaşlar ama şu an e, bakın buraya bayağı bir bakıyorum arkadaşlar ama yukarıda kalmış. Ya çıkarttığımız yazılar yukarıda kalmış. Şimdi şöyle çıkarttık ama nerede? Şuradaymış arkadaşlar ve mavi olanı çıkmış. Ee, şöyle bir daha enchant'ına bakacağım arkadaşlar. Oha, sekiz bin altı yüz kırk yedi mi? Bayağı herkes çıkartıyormuş arkadaşlar. Ee, blue olan gelmiş. yüzde yirmiymiş. Çıkma şansı güzel arkadaşlar. İyi, fena değil. Şöyle de peti gösterelim. Abi çok değişik ya. Çok tatlı. Dümdüz renk yani. Böyle yanında sağında solunda herhangi bir e, farklı bir renk yok arkadaşlar. Dümdüz renk yani. Başka bir şey yok. Ne kadar harcadık? Yani böyle iki milyar olmadı ama iki milyara yakın bir coin e, harcadık arkadaşlar. E, bakalım bakalım. Yani oğlum çok da çıkmamış ya. Birazcık tabii arttırmışız mythic petlerimizi. Şöyle bakalım, birazcık da golden'lar artmış. Normalleri direkt otomatik sildiriyorum arkadaşlar. Shiny değilse. Yani iyi, fena değil. Biraz az gözüktüler gözüme ama olsun. Evet arkadaşlar, neyse benim bugünlük sizlere göstereceklerim bunlar da, umarım işinize yarar arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.